Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenlerimi evime toplayıp yemek hazırlayacağız ve misafir ağırlayacağız. Uzun zamandır evime hiçbir şekilde misafir gelmiyor ve uzun zamandır görüşmediğim bir kuzenim var ve siz onu tanımıyorsunuz. Bugün onu evimde ağırlayacağım. Çok özledim onu. Kocasıyla birlikte gelecek. Dedik Serkan, ben ve kuzenlerimizle birlikte bir gün geçirelim dedik. Bu arada videonun <laughs> açılışını yeni yapmıyorum. Şu an biz bütün o anlattığım şeyleri yaşadık. Sadece videonun açılışını yapmayı unuttuğum için böyle bir açılış yapmak istedim. Hazırsanız videoya geçebiliriz. Sabaha ışınlanalım. Şimdi eksiklerimizi almak için A V M'ye geldik. A V M'de bir sürü eksiğimiz var aslında. Yani menümüzde tavuk olduğu için tavuk alacağız. Bir şeyler alacağız yani. Kısa bir alışveriş yapacağım. Ondan sonra eve geçeceğim. Hazırlıklar başlasın. <laughs> Bir de normalde benim evime çok misafir gelir ama böyle geldiği zaman da bir, bir ay falan gelmiyor ya. Ben misafir ağırlamayı unutuyorum arkadaşlar. Mesela şu an unuttum. O yüzden birazcık da panik atağım tutmadı da değil yani. Şimdi pilavlık bulgur aldım, salça aldık, turşu aldık, bir de köz patlıcan aldım. Şimdi diyorum ki tatlı falan mı alayım acaba? Çünkü tatlısız olmaz ya. Yani ben yemem gerçi de börek mörek de alabilirim aslında. Tatlılar burada. Börekler de burada. Bak şu börek olur mesela. Tam ben yapmışım gibi duruyor. <laughs> Bunu yuttururuz. Kandırabiliriz bundan. Tavamızı da aldık. Şimdi eve geldim ama Sıla'nın bir reklam çekimi olacak. O yüzden Sıla'ya gidiyoruz. Reklam çekimini halledip hemen eve gelip yemekleri falan biraz da evi temizleyeyim. Yapmaya başlarız artık. Evet kankilerim, şimdi eve geldik. Aldıklarımız her şeyi Serkan dolaba yerleştirmiş. Ben de gittim Sıla'nın reklamını çektim geldim. Şimdi iki tane meze yapacağız. Birisi semizotu salatası, bir tanesi de köz patlıcanlı yoğurt oluyor galiba. <laughs> Evet, tam olarak öyle. Şimdi ikisini yapıp daha sonradan pirinci suya koyacağız. Malzemelerimiz köz patlıcan. Bilmediğim bir marka aldım ama inşallah güzeldir ya. Semizotu. Yok, semizotu değil pardon, süzme yoğurt. Şimdi semizotu. <laughs> Şimdi bu semizotunu tek tek ayıklayacağız arkadaşlar yapraklarını. Bunun içine de su koyacağım.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini.
Kankilerim hala iyileşemedim bu arada ve bir önceki hasta olduğum vlogta da o kadar çok geçmiş olsun yazmışsınız ki yemin ederim bir nebze de olsa gerçekten kendimi çok iyi hissettim o yorumları okurken. İyi ki varsınız ya. Sizin asla kıymetinizi, sizin de kıymetinizi ödeyemem asla. Geçen videoda da Serkan'a demişim kıymetini ödeyemem diye. Şimdi de size diyorum. Siz de iyi ki varsınız. Ben nankör bir insan değilim, onu anladım şu anda. Bana yapılan iyilikleri hiçbir şekilde unutmuyorum. Yıllarca, ömrüm boyunca. Hala beynimin bir köşesinde var. Bugünkü gelecek olan misafirlerimiz ise benim onunla birlikte büyüdüğüm kuzenim gelecek. İsmi Gamze. Evlendi. Evlendikten sonra zaten görüşememeye başladık. Gerçi biz de çok yoğunuz. Ve uzun zaman sonra o ve eşi gelecek. Ve Serkan. Yani böyle üç üç kuzen takılacağız. Yemek yiyeceğiz. İnşallah onlara hastalık geçirmem. Çünkü ya bu bir salgın <laughs> bakıldığında. Ama söyledim yani ben hastayım haberiniz olsun falan dedim. Aa hiçbir şey olmaz falan dediler. O yüzden rahatım yani, çok kafaya takmıyorum. <laughs> Bu arada semizotu çok kötüymüş. Kes, keşke almasaymışım. Çok kötü. Yani en kötü semizotusu falan. Ama yine de güzelleştireceğiz. Yapacak bir şey yok. Nasıl dal ya, bu ne? <laughs> Şöyle şöyle dallar çıkıyor. Neyse küçüklerini böyle alacağız, adam edeceğiz. Bu arada markette çok çekemedim çünkü hızlı hızlı almamız gerekiyordu. Hızlı hızlı aldık çıktık. O yüzden çok çekemedim orada. Haberiniz olsun.
Semizotlarını suda bekletiyorum biraz, burayı temizleyeyim. Misafir berekettir bu arada. Misafir ağırlamayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle evime sürekli misafir gelse ağırlarım yani. Daha doğrusu ben yemek yapmayı da çok seviyorum ya. Ve sakince yemek yapmayı çok seviyorum. Böyle hızlı acele yemekleri de yaparım da yerlere kadar dökmüşüm yuh. Ama sakince yapılan yemekler her zaman daha iyidir. Ellerimin haline bakın, yıkayayım hemen. Semizotlarını böyle yıkadım. Hazır. Şimdi üstüne yoğurdunu dökeceğim. Şimdi gelelim yoğurdumuza. Normalde ayrı bir kasede sarımsaklanır yoğurt ama ben direkt bunun içinde yapacağım çünkü sarımsaklı yoğurda çok ihtiyacımız var. Süzme yoğurt bu arada bu mezeler için inanılmaz iyi bir lezzet veriyor. Zaten üstünde de bakın meze şeyleri var. Bunun içine sarımsak rendeleyeceğiz. Karıştıracağız. Daha sonradan semizotunu koyacağız. Bitti. Kalan yoğurtla da köz patlıcanı yapacağız. Okey tamam. Okey tamam. Böyle Makro Center'da böyle kesilmiş sarımsaklardan vardı. Onlardan aldım. Normalde hiç öyle şeyler kullanmazdım ama o kadar çok mantıklı geldi ki. Kaç sarımsak koysam ya? üç tane koyayım bence. Bir şeycik olmaz. Arkadaşlar bakın bunu hiçbir yerde anlatmadım ama benim küçükken hayalim hep ayrı eve çıkmaktı. Ayrı eve çıktıktan sonra diyordum ki hep böyle misafirlerim olsa da misafirlerimi ağırlasam, yemek yapsam falan. Böyle kendi kişisel alanım olsun falan çok istiyordum. Ve gerçekten bu hayallerimi başardığım için çok mutluyum. İnşallah sizin de hayalleriniz varsa bu yönde İnşallah kabul olur ya. Çok çok keyifli bir şey. Kendi evin, kendi yaşamın olduğunda çok bambaşka bir duygu oluyor. Çok rahatsınız bir kere ya. Her şey sizin elinizde. İstediğin saatte uyanıyorsun, istediğin saatte uyanıyorsun. Uyuyorsun, uyanıyorsun. Evet. Temizliğini istediğin saatte yapıyorsun. Çok güzel. <laughs> Ya bir de bu hastalık kafamı çok taktım arkadaşlar. Çünkü üst solunum yolu enfeksiyonu gibi bir şey de olmuş bende. Ve o yüzden kulaklarım ağrıyor. Böyle yutkununca falan kulağım zonkluyor. Hatta tıkalı gibi hissediyorum. Az önce A V M'de şey aldım. Kulak ve burun spreyi falan aldım. Onları sıkıyorum sürekli burnuma ve kulağıma. Hala iyileşememenin verdiği gerginlik var üstümde. Normalde benim hastalıklarım sürekli iki veya üç gün sürer. Ama bu bir haftadır şu an benle birlikte. Alışkın değilim bu kadar uzun hastalığa. Ama alıştırdı kendini yani. Böyle yaşamaya alıştım neredeyse. Iy, elim sarımsak oldu. Hiçbir şey olmaz. Şimdi tuzumuzu da döküyoruz bol bol. Öyle yani, bir an önce iyileşirim. Bu arada sizlerden de hasta olan çok varmış kankilerim. Dikkat edelim ya. Bol bol C vitamini alalım ki bağışıklığımız zıpkın gibi olsun. Bağışıklık çok önemliymiş. Ben bunu çok sonradan keşfediyorum. Bir de benim bağışıklığım ekstra düşük biliyor musunuz? Aman neyse, hastalık konuşmayalım. Misafir ağırlayacağız bugün. Şu süzme yoğurdu o kadar sert ki. Sert bir yoğurt ama tadı çok güzel. Bu arada kötü kokmuyor. Normalde inek kokan, kuzu kokan <laughs> şeylerden nefret ederim ama bu çok güzel kokuyor. Yani normal yoğurt aslında. Biraz su koyacağım arkadaşlar, çok sert. Normalde asla koymam ama bu ekstra süzme galiba. Bu akşam menümüzde ne var onu söylemedim size. Hatırlıyor musunuz bir ara şey videosunda, hangi videodaydı? Sıla'yla ayrı ayrı bir gün geçirme videosunda Serkan bir tavuk yapmıştı. Limonlu, portakallı <laughs> bir tavuk gibi bir şey yapmıştı. Bu akşam onu yapacak bize. Yani aslında bir nevi yemekler Serkan ve benden.
Olsun. Sonra pilav yapacağız. Semizotuyla köz patlıcanlı yaparım diye düşünüyorum. Aklıma geldikçe bir şeyler. Ha, sarma bu arada. <laughs> Bilgen ablam beni buradan izliyorsan. Bilgen ablanın sarmaları çok güzel oluyor. Bizim evimizin yakınında çok güzel sarmalar satan bir ablamız. Direkt bu arada kendileri elinde sarıyor. Ya şunu anlamıyorum bu arada. Ben bazen Bilgen abladan sarma almadan önce bazı yerlere gidiyordum. Diyordum ki el yapımı mı sarma mı bu? Evet evet el yapımı diyorlar. Ben o sarmanın makine tadını alıyorum arkadaşlar. Yani bak veriyorlar. Bir tadıyorum. El yapımı değil o. Bakın bizi kandıramazsınız. İnsan da ister istemez hani onun ikram olduğunu bildiği için ister istemez alası geliyor. Yani kıyamıyorsun. O kadar verdi diyorsun hani şey yapayım <laughs> alayım bari. Ama el yapımı değil yani. Bizi böyle yemeyin. Kandırmayın bizi. Semizotlarını böyle yıkadım. Hazır. Şimdi üstüne yoğurdunu dökeceğim. Bu benim karıştırma tabağım olacak. O yüzden hazır. Şimdi bunu başka tabağa alıp streçleyip dolaba koyacağım. Patlıcan ezmesini yapmak çok kolay olduğu için iki dakikada yapacağız şimdi onu. Direkt patlıcanı aldık. Şu yoğurdun içine döktük. Böyle bol bol dökeyim çünkü ben çok seviyorum. Ve üstüne hazırladığımız yoğurdu döküp karıştırıyoruz. O da bu kadar. <laughs> Ama tabii siz nasıl yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Mesela içine kırmızı biber kızartıp böyle közleyip ekleme yapabilirsiniz. İçine o da çok güzel oluyor. Değil mi Serkan?
Arkadaşlar günaydın.
<laughs> Uzun zamandır duymuyorduk bunu. İyi oldu.
Bugün benim cinsimden insanlar gelecek. Yani Melih'in kuzeni olaraktan cinslerden. Yani bizim kuzenimizlerden. Yani cins, benim cinsimden yani ha, anladınız mı? Ee, onlara limonlu tavuk yapacağız.
Evet. Çok seviyoruz.
Ben de onları soslayayım bence.
Olur evet, onları bir marine etsen bence Serkan. Hazır olsun. Şimdi diyorum ki ya benim gözüme az geldi. Ben misafirlerimi böyle biraz şımartmayı <laughs> severim. Brokoli salatası yapacağım. Brokoli salatasını çok iyi yapıyorum. Böyle yani yiyen diyor ki bu ne ya? Brokoli salatası değil yani. Brokoli sevmeyen insan bile brokoli sevdiriyorum. Bunları haşlıyoruz. Daha sonradan içine neler koyduğumu göstereceğim. Muhakkak denersiniz. Bir kere deneyin zaten anlayacaksınız brokolinin güzelleştiğini.
Bunları sokak hayvanlarına vereceğiz. Unutmayın bunları.
Bol bol zeytinyağı arkadaşlar. Sarımsak rendeliyoruz. Bir tane, bir diş yeterli. Ve limon sıkacağız içine. Limon ne kadar suluymuş. Bayağı sulu. Sert bir limon değil yani. Ta yarım limon bile yeter yani. Bir tane çok fazla. Tuzu unutmayın tabii. Brokolimiz hazır. Serkan da tavuğunun sosunu hazırlıyor. Limon, maydanoz, karabiber, dereotu bir de.
Karabiber.
Evet.
Dereotu var.
Portakal koyacak mısın?
Ee, bal var.
Üzerine koy bence. Ha bir de bal var değil mi?
Hı hı. Portakal üstüne koyacağım.
Wow. Ben pirinci de koydum arkadaşlar suya. O da böyle artık bir saat falan suda kalacak. İnşallah bir şey olmaz. Serkan dedi ki çok fazla suda durmaz mı? Bilmiyorum valla, bir bilgim yok. Bir şey olmaz inşallah. Şimdi yapacak bir şey kalmadı. Bilgen abladan birazdan sarmaları almaya gideceğim. Sonra pilavı beraber yaparız. Gençler bizim yemeğimiz hazır. Şimdi bu böyle biraz marine olmayı bekleyecek. Böyle portakallar falan biraz üstüne sinecek. Sarımsak falan içine girecek. Sonra bunu fırına yollayacağız. Misafirlerimiz yola çıktığında. Kankilerim sarmayı ben yapmadım ama ben yapmışım gibi süslemem peki narla. <laughs> Olsun, ne olacak ki? Şimdi pilav yapacağız arkadaşlar hızlıca. Ocağımızın altı açık.
Bu arada şeyi çok merak ediyorum. Hangi yemeği daha çok seviyorsunuz? Çünkü mesela takipçilerimin neyi çok sevdiğini ve nelerden hoşlandığını çok merak etmişimdir her zaman. Çünkü sonuçta biz bir aileyiz diyorum ve sizi de tanımak isterim. Yani siz beni çok tanıyorsunuz. Her şeyimi biliyorsunuz yani neredeyse. Ve ben de sizin her şeyinizi bilmek isterim tabii ki. En sevdiğiniz yemeği ve nerede yaşadığınızı yorumlara yazın. Çok merak ediyorum çünkü. Bu videomuzun emojisi ise buraya bıraktığım emojiyi yorumlarda koyarsanız hepsini beğenmeye çalışacağım canlarım. İyi ki varsınız. Pilavımızı kavuruyoruz. Kavurmak çok önemli. Ben normalde pilavın neyini seviyorum biliyor musunuz? Hani şu minik erişteler mi diyorlar, şehriyeler mi diyorlar. Onlarla olan pilavı çok seviyorum ama evde yok. O yüzden öyle yapamayacağım. Şimdi pilavın her şeyini ayarladım. Bu pişmeye bırakıldı ve ben de şu elime yüzüme bir çeki düzen vereyim. Hala uyandığım kıyafetlerleyim desem. <laughs> Yani bazı günlerim vardır benim arkadaşlar. O kadar paspal takılırım ki şu anki gibi. Şu an çok paspal takılıyorum. Aslında bu birazcık da hastalıktan kaynaklı. Normalde bu kadar hasta olmasam biliyorsunuz beni, tanıyorsunuz yani. Hep paspalım. <laughs> Şaka şaka. Rahat takılmayı seviyorum diyelim. Benim max hazırlık. Elimi yüzümü yıkayıp üstümü değiştirdim. Biraz saçımı yaptım. O kadar. Daha ne? Evdeyiz zaten. Şimdi biraz uzanacağım. Ah, pilavı unuttum. <gasps> Pilavı unuttum. Heh, tamam, tam kapatmaya yakın gelmişim. Bakın suyunu çekmiş ve şurada hafif küçük küçük bir şeyler oluyor ve bu artık kendi ısısında pişecek demektir. Altını kapattık. Şimdi bırakıyoruz. Bu saatlerce demlensin. Az kalsın unutuyordum ama pilavı. Korkunç. Şimdi bir tanelerim, ben biraz uzandım, kendime geldim ve o sırada fırına tavuk attım. Şöyle Serkan dedi ki bir saatliğe koy dedi ve yirmi dakika kala e, şu üzerindeki kağıdı kaldır ki üstü kızarsın dedi. Bana çok zorlu bir görev vermiş gibi hissediyorum. Şu an acaba şimdiden kaldırsam mı yoksa biraz daha beklesem mi de onu da bilmiyorum. Bu arada beş dakika ya da on dakika sonra misafirlerimiz de geliyor. Canım kuzenim. <laughs> Çok özledim onu bu arada. Ya onunla büyüdüğüm için birazcık böyle duygusal hissediyorum. Çünkü küçüklüğümüz ve ben büyüyene kadar onun evinde ve onlarla beraber geçtiği için ve şu an benim evime gelip onlara yemek hazırlamak çok bambaşka bir duygu. O yüzden birazcık gurur ve birazcık da duygusallık var. O kadar. <laughs> Pilavın da tadına baktım. O kadar iyi yapmışım ki bakın tam her şeyiyle birlikte tam.
Bir sayım yapacağız.
Bakın benim biricik <laughs> kuzenim geldi. Seni ilk defa görüyorlar.
Hello. Evet.
Seni tanımıyorlar. Bugün kendini tanıt.
Kamera karşısı.
Ayağının arkasında Melih hemen.
Ya arkadaşlar misafir görünce bizim, benim yavru çocuklarım hepsi delirdiler.
Acun abi Big Box yapacağım.
Çıldırdılar.
<laughs>
<laughs> Big Box yapacak bugün. Masamızı hazırladık.
Hollanda'dan geldim. Acun abi Big Box yapacağım.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Ay çok güzel duruyor.
Sonra size yorumlarınızı bekliyorum. Tamam mı?
Evet.
Tek tek.
Portakallı ördek.
Portakallı ördek yaptı size Serkan.
Ben meyve suyu istedim.
Nasıl? İnanılmaz değil mi tavuk?
Çok güzel olmuş.
Ya sen ne yaptın reis yine?
Ya Michel kim? Michel kim?
Michelin yıldızı kim ya?
Kimmiş o Michel?
Biz yemeklerimizi <laughs> yedik. O kadar doyduk ki çoğu şey kaldı tabii ki de. Ama Gamze ablam çok beğendi.
Beğendim. Ellerinize kollarınıza sağlık canlar.
Böyle bir her şeyi bitirdik.
Afiyetullah.
Allah kesenize bereket versin.
<laughs>
Sofranıza Halil İbrahim bereketleri versin ya Rabbim.
Amin inşallah.
Kardeşime.
Serkan da gelirken tatlı almış.
Ben almadım.
Spoonful.
Sen istedin.
Dessert diyeceğiz.
Ben mi istedim? Ay, yalan atma insanlara karşı, ben tatlıyı bıraktım.
Evet.
Ama o spoonful çok güzel duruyor. Bugün yerim onu artık. Misafir dediğim böyle olsun bak. Temizliyor ya, ortalığı <laughs> temizliyor. Ben de ye- yemediklerimizi dolaba kaldırmak için şöyle tekrar streçliyorum. Dolaba koyuyorum.
Bulaşıkları yıkayan misafir görmüşüm. Sen bize hep gel kal burada.
<laughs>
<laughs>
Sen hep misafirimiz ol
Ha.
Sen hep misafirimiz ol.
bizim. Birazdan Melih Yıldırım kahvesi yapacak bu çocuk. Serkan da spoonful almış, bunu söyledim mi bilmiyorum. Ha söyledim evet. Bunun yanına bir kayfe gider.
Bizim B on iki eksikti.
<laughs> Evet ya, bende çok var o B on iki.
Bende de yok. Bize bize ne yedirdiler beni küçükken? Biz pirinç ununla mı büyüdük?
Hiçbir şey.
Biz neyle büyüdük?
Pirinç unuyla bir.
Sıfır vitamin yani. Asla vitaminimiz yok.
Şimdi biz burayı bayağı bir temizledik Gamze ablamla ve kayfe yapacağım şimdi.
Afiyet olsun. Kim içti bunu?
<laughs> Su içtin ya az önce. Şimdi kayfe yapacağım ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Gerçekten.
Sence yapabilir miyim?
Çünkü mikserim Sıla'da. Gel anlat beni.
Yani bu nedir?
Anlat beni hadi.
Neyi anlatayım? Benim canımın ciğeri. Benim canımın canımın ciğeri.
Küçüklüğümüzü anlat, küçüklüğümüzü. <laughs> Minicikti.
<laughs> Küçüktük, ufacıktık, büyüdük. <laughs>
Biz eskiden yani dün küçüktük.
Birlikte büyüdük. Çok zamanlarımız geçti. Acı günümüz, tatlı günümüz.
Çok iyi. Evet.
Ya şu kadarcıktık, birlikteydik. Bu kadarcık olduk, hala birlikteyiz.
Yalnız bir şey diyeceğim. Yanlış yöne çeviriyormuşum çünkü.
Allah hayırlısı olsun.
Nasıl ya?
Ne oldu?
Nasıl açılıyor bu? Kaşığı ver bakayım sokayım. Elini mi sokacaksın abla?
<laughs> Hayır tabii ki de.
<laughs>
Bir de buna bakayım. Bunun içinde bir kaldırma aparatı olması gerekmiyor mu?
Ben soktum bu arada elimi.
Normal şartlar. Benim gene hiç gücüm yok.
<laughs>
<laughs> Yani cebelleştim burada. Çok merak ettim. Melih. Şunun bir kapağını açabilirsin mi?
Çok zor, dişimle açtım ki.
<laughs>
Vallahi dişimle açtım.
Asla açılmıyor.
Şişe.
Aa, şaka mı bu? <laughs> Benim beceriksizlik şaka mı?
Açamadın mı hala?
Asla açamadım.
Mahvetmişsin <laughs> şişeyi de. Şişe olsaydı bu arada şişede yapacaktım. Fakır fakır fakır.
Yine elim acıdı Melih.
Niye?
Onu göndereceğim diye. Bakar mısın?
Aa bunlar çok çok acı veriyor.
Bak. Şey mi, pipet mi? Oo. Rengarenk.
Metalleri seviyorum ben.
Bunlar da güzelmiş ama.
Ha onları işte. Kahvelerin biri böyle açık oldu. <laughs> Diğerlerini daha değişik bir taktikle yaptık. Keşke bunu da öyle yapsaydık başta ama inanılmaz iyi duruyor.
Gariban oldu ama.
Evet ya.
Boynu bükük geldi.
Olsun olsun. Bak döktüm onu da. Neyse o benim olsun. Şimdi biz <laughs> ben kimim oynayacağız. <laughs>
Böyle mi?
Şimdi kamerayı kapatmam lazım arkadaşlar çünkü kim olduğumu kameradan görürüm. O yüzden <laughs> hile olmaması için kamerayı kapatacağım.
Çok mantıklı.
Öyle bir deprem oldu ki size anlatamam. Ev böyle böyle sallandı.
Ben bacaklarımı kıstırdım.
Tüylerim diken diken şu anda. Sıla'yı aradım direkt. Şimdi Sıla'ya iniyoruz. Allah'ım böyle bir deprem hayatımda ilk defa yaşıyorum. Sıla şu an çok kötü. Böyle bir sallantı olamaz. Yaklaşık bir on saniye falan sürdü sallantı.
Sürdü, evet.
Çok uzun sürdü.
Çok uzun sürdü.
Çok şiddetli bir sallantı. Nerede olduğunu hala bilmiyorum bu arada.
Şey, o yavaş kısmı hiç bitmedi yani.
Çok kötüydü.
Bayağı salladı.
Şu kısımlar öyleydi.
Yo yo çatlak yok çok şükür.
Evet, bu kısımlar da böyleydi. Tamam.
Çok kötüydü. Hadi çıkalım.
Kalbime bak.
Arkadaşlar bizim son halimiz böyleyiz.
Montlarla böyle bekliyoruz. Gerçekten çok salladı ya.
Çok kötüydü.
Herkes birbirini aradı. Hepimiz ailelerimizi aradık.
Bu arada altı nokta iki
Herkes iyiymiş.
Uzun zamandır ben bu kadar hissetmemiştim
olmuş. Söyledin değil mi?
Balıkesir'de altı nokta iki deprem olmuş.
depremi. Uzun zaman olmuştu yani bu kadar hissetmedim.
Artçı'da olmuş az önce dört nokta bir.
Evet.
Bayağı şiddetliydi ya.
Bu eve taşındığımızdan beri ben hiç deprem hissetmedim. En son annemin evindeyken hissetmiştim.
Evet.
Alaaddin'e dua ediyorum ya. Yatıyorum kalkıyorum bu evde yakalanmayayım diye dua ediyorum ve asla evde yakalanmıyorum
Maşallah bu
Çok şükür
depreme.
arada.
maşallah.
Ben de bu evde çok yakalanmıyordum ve hep olduğunda da küçük oluyordu. İlk defa evin bu kadar çok sallandığını gördüm.
Ve iyi ki biz vardık Melih.
İyi ki siz vardınız bu arada.
Evet, evet, evet.
Kalabalık olunca insan bir tık daha psikolojik rahatlıyor.
Sessiz olsaydı evim ve sen yukarıda olsaydın, Sıla evinde olsaydı ben tek başıma, <laughs> eğer tek başıma yaşasaydım gerçekten aklım yerinden oynayabilirdi bu depremde benim.
Aklını çıkardı. Evet.
Benim oynadı zaten. Ha- Şu an kendime geliyorum. Yarım saat geçti üzerinden. Şimdi ti- durdu yani titremem.
Evet. Tir tir titriyor, kıyamam.
Uy.
Biraz oturduk. Şimdi misafirlerimiz gidiyor. Bizi yalnız bırakacaksınız depremde. Tasarım yap.
Gelin bizde kalın. Bizim evimiz daha mı güvenli sanki? Bilemedim şimdi hangimizin evi daha güvenli.
Hadi gidelim.
Yolda sallarsa bize kalırsınız.
Hep beraber gidiyoruz.
Kalmazsınız yani.
Bakın nasıl sığacağız arabaya.
Bu sandalyeyi
İçeriye.
Böyle olmadı.
Ya morallerim çok bozuldu benim.
Canım ablam. Bir dahaki sefere tam
yarım kaldı.
Evet ya, olaylı bir gündü.
eğlendiğimiz dakika oldu depremde.
Çok kötüydü.
Oha.
Oğlum.
Neyse başıma bakayım.
Haberleşelim ya.
Biz eve geldik. Psikolojikman deprem anında, deprem esnasında buradaydım ya. Eve bakıp o ana ışınlandım. Hatta şu an orası sallanıyor. Niye sallandı orası?
Evet bilmiyorum onu çözemedim.
Kapıyı açtık diyedir.
Muhtemelen ondandır.
Yani artçılar olacak mutlaka. Ondan kaçarımız tabii ki de yok. Artçıların olması zaten güzel bir şey biliyorsunuz. O yüzden ama bizi işte korkutan şey o sallantıyı yaşamak zaten. Yani yıkmasa bile şey oluyor, psikolojik olarak, psikolojik olarak yıkıyor.
Yıkılmadık ama ayakta da değiliz.
Tam olarak oyum şu an, tövbe yarabbim. Çok ağırdı yani. Nedense bu saatlerde asla uykumuz gelmez. Saat kaç biliyor musunuz? bir. Üstünden depremin iki saat geçti. Ne kadar da hızlı geçti onu da anlamadık.
Evet.
Ve beynim ikimizin de kafamız bünyemize ağır geliyor. Gamze'nin de öyleydi. Hepimiz de böyle bir böyleyiz.
Ay çok korkunçtu ya.
Niye sallanıyor? Bakın.
Ya gerizekalı sen mi yaptın?
Hayır lan, şey var, çocuk var orada.
Ay aklım çıktı.
Bu da bana gerizekalı demene kadar.
Ay özür dilerim. Özür dilerim ağzımdan kaçtı ama. Ay ben çok korktum ya. Bir anda böyle ben bir titreme geldi depremden sonra. Yarım saat titriyorum böyle durmuyorum ve ben e, depremden beş on dakika, beş dakika tam beş dakika önce duştan çıktım. Ve beş dakikasını da şöyle hesapladım. Duştan çıktım. Led maske taktım kafama. İşte giyindim falan. beş dakika on dakika varken şey kafamdan attım led maskeyi. Deprem oldu.
Biz de o kadar iyi eğleniyorduk ki. Allah'ım dedim hani çok komik bir şey de oluyordu. Ev sallanınca idrak da edemedim ne olduğunu, böyle bakıyoruz mal gibi etrafa. O an zaten hiçbir şey yapamıyor insan ya. Hani diyoruz ya hani ye, kapan yere,
Çirkin.
Yok.
onu yap şunu yap. E, hiçbirisi kafa anında siliniyor.
Gerçekten.
Ay.
Melih, bu senin banyodaki çekmece açık mıydı?
Heh. Heh. Evet.
Heh, tamam.
Ay.
Kankilerim, keşke daha tatlı bitirebilseydik biz bu misafir ağırlama işini.
Birazcık yapamadım onu. Ya tatlı bir şekilde olmadı kapanış. Ama serüven bence çok tatlıydı. Çok güzel ilerledi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.